Arkadaşlar merhaba, bugün size Magic Mad House sitesini tanıtacağım. Ben oradan bir sipariş verdim. Verdiğim sipariş elimde. Videonun sonunda bu kutuyu açacağız. Şimdi kutuyla ilgili genel birkaç bilgi vereyim. Sonra ben site tanıttığım kısma geçeceğim. Arada en sonunda da kutumuzu açacağız. Bakalım içinde neler var. O şekilde bir video arkadaşlar bu. İlk olarak arkadaşlar kutuda sekiz tane figür var. sekiz ürün aldım. Toplam sekiz ürün için bin üç yüz altmış beş lira vergi çıkmış arkadaşlar. Bu biraz çok. Normalde D H L'de falan bu vergiler biraz daha az. P T T ile geldiği için bu rakamda gelmiş. Üstünde P T şey, gümrük bandı var. Yani kutu açılmış muhtemelen. Ee, bu şekilde bir vergi çıkmış kutu. Bu şekilde geldi arkadaşlar. Şimdi ben size siteyi tanıtayım. Ee, nasıl üye olunur, ne ürünler var, neler satılıyor tarzı. Kısaca bir siteyi tanıtayım. Ee, tabii bu siteleri ben şeyini tanıtıyorum arkadaşlar. Hani ucuz figüre ulaşmamız kolaylaşsın diye aslında. Asıl amaç bu. Ucuz ve çeşitli figüre. Yoksa ben sitelerden hani herhangi bir ücret falan aldığımdan ya da bir sponsorluk falan tarzı bir şey yok. Ben sadece hani herkes ucuz figüre nasıl ulaşabilir o amaçla çekiyorum. Şimdi ben siteyi kısaca tanıtayım. Ondan sonra da kutumuzu açalım. Bakalım içinde neler var. Arkadaşlar merhaba. Magic Mad House sitesi tanıtımına hoş geldiniz. Size videonun girişinde muhtemelen gelen kutuyu göstermişimdir. Ben genelde bu tarz site tanıtmadan önce oradan bir sipariş veriyorum. O kutu elime ulaşınca videoyu çekiyorum. Şimdi bu siteden verdiğim sipariş elime ulaştı. Ben Magic Mad House sitesini daha önce de kullanıyordum. Yu-Gi-Oh kartı topladığım zamanlarda. Ama Funko için ilk kez kullandım. O yüzden şimdi bu size tanıtımını yapacağız. Bu sitenin özelliklerinden bir tanesi, bildiğim kadarıyla Türkiye'ye ücretsiz kargo ile gönderen tek site bu. üç bin üç yüz T L'yi, yani bu da yaklaşık yüz euro civarı bir para yapıyor. yüz euro civarı, şey yüz euro civarını geçince bedava kargo ile geliyor arkadaşlar. Ben de bu şekilde yaptım. Şu fiyatı geçtim. Site böyle çevrilmiş aslında. Hani Türkçe'ye biraz çevirmişler. O yüzden hani böyle biraz ama amatör çeviri gibi. Ben şimdi siparişimi göstereyim. Ya da siparişi göstermesem mi? Hiç bu sefer içi şey olacak. Sürprizi kaçacak. Kısaca siteyi tanıtayım ben en iyisi. Şöyle bir çıkış yapalım. Site arkadaşlar normal böyle üye, üye olun. Sonra işte üye olduktan sonra sitemize girin. Burada mesela Funko yazalım. Çeşitli Funko ürünleri var. Koruyucular da var. Mesela üç yüz doksan T L bu sert koruyucular. Normalinde işte beş tanesi üç yüz otuz beş liraymış. Bu biraz pahalı gibi geldi bana. Bunları rastgele bak mesela şöyle bir şey varmış burada. Bunu ilk kez görüyorum. Sert koruyucu ve random figür altı yüz elli lira. dört yüz lira bu iken iki yüz elli liraya geliyor yani. Figür şu fena durmuyor bence.
Bu neymiş? Case for Funko Pop Thin Flat. Teklisi de seksen beş liraymış şu ince koruyucuların. Bu şekilde bir sürü ürün var arkadaşlar burada. Şöyle bir bakalım genel olarak göstereyim. Mesela Chase yazalım. Funko Chase yazalım. Chase olarak burada Chase ile normali Pop Culture'dan ayrı olarak burada ayrı ayrı satılıyorlar. Mesela Luffy Gear beş Chase bin üç yüz ama bunlar P T T ile gönderdiği için arkadaşlar vergiler bayağı yüksek çıkıyor. yüzde otuz vergi çıkmış bana. Ee, kutuda göstermişimdir belki. Göstermediysem de video sonunda kutu açılışı yaparken göstereceğim. Mesela yine başka şekilde şu Naruto Chase ihtimali arkadaşlar. beş yüz yirmi T L'ye Chase satılmıyor yani. Evet arkadaşlar, bu sitede şu an bir sürü hani satışta olan Chase var. Şu fiyatları üstüne yaklaşık yüzde otuz vergi ekleyerek direkt hesaplayabilirsiniz kaça geleceğini. Mesela bir tane e, almak isteyebileceğim bir üründen düşünelim. Mesela şu. bin iki yüz elli lira fiyatı var mesela. bin iki yüz elli x yüz otuz bölü yüz derseniz bu size bin altı yüz yirmi beş liraya gelecek arkadaşlar. Çünkü kargo bedava, sadece vergi eklenecek. Şu mesela bin altı yüz yirmi beş liraya gelecek. Mesela bin yüz elliye Golden var mesela. Şunu bin yüz elli yapalım. Bu da bin beş yüz lira gibi bir fiyata gelecek. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Mesela Chase'in fiyatları bu. Mesela bin üç yüz lira Luffy Chase. Ben bunu almayı düşündüm aslında. Bu da bin yedi yüz lira gibi bir fiyata gelecek size. Hani vergi dahil. Kapınızda bin yedi yüz lira gibi bir fiyatı olacak. Kargo bedava olduğu için şu fiyatı geçince, ki geçirer, geçersiniz büyük ihtimalle. Bir sürü ürün var. Sadece Chase'ler değil tabii. Chase olmayan da bir sürü ürün var. Buranın iyi yanı işte bu kargo bedava muhabbeti. üç bin lira neredeyse üç dört figür alınca yapabiliyor. Tabii çok ucuz fiyatlı figürler de var. Onları da gösterelim. Ben buradan en fazla tek seferde kaç figür aldım? sekiz figür aldım arkadaşlar. Sorun olmadı. Kutuyu açacağım, göreceksiniz zaten. Hani tek seferde o kadar aldığımda sorun olmadı. Bakın mesela şu figür yüz yetmiş beş T L. Eğer kargoyu geçerseniz bak bunu da şöyle yapalım mesela. yüz yetmiş beş T L. Bu iki yüz yirmi yedi T L'ye gelecek arkadaşlar şu limiti geçerseniz ama işte bu yüz yetmiş beş T L ile o üç bin küsür liralık limiti geçmek zor olacağı için sayı adetini de abartmamak lazım çok. Yani uygun fiyatlı ürünler de var, pahalılar da var tabii. Şöyle biraz da yüksek fiyatlılara bakalım. Yani bir sürü ürün var. Bu aldım, denedim, geliyor kapıya kadar. Daha önce de buradan deneyenler vardı. Hepsinin ürünleri de sorunsuz geldi zaten arkadaşlar. Şöyle bakalım, bir ilginç bir ürün bulabilecek miyim? Şöyle pahalı pahalı figürler var. Ben böyle şey arıyorum aslında. Hmm.
Böyle çok öne çıkan bir figür görmedim de şu an. Yani çeşit olarak Pop Culture'daki kadar çeşit yok ama yine de her hani sevenin hoşuna gidebilecek figürler var. Her Funko severin. Karak şey olarak, alan olarak. Evet arkadaşlar, kutu açılışına geçebiliriz. Şuradan açacağım kutuyu. Şöyle. Şöyle koyayım hatta. Gerçi buradan açılmadı. Şuradan mı? İlginç bir kutu. Bu şekilde herhalde açılır. Şöyle açacağım. Tamam. Evet arkadaşlar. Bahsettiğim gibi e, bin, figürlerin adeti dört yüz yirmi beş T L sitedeki fiyatı. E, yaklaşık olarak tane başı bana altı yüz T L'ye geldi arkadaşlar. Vergiler biraz yüksek çıktı. Yani yüz yetmiş beş lira vergi çıktı. Biraz yüksek o. Şimdi tek tek şöyle kutunun içinde şöyle bir kağıtlar var. Şunları alalım. Figürler çok iyi durumda gelmemiş arkadaşlar. Yani çok iyi durumda derken bakın şöyle göstereceğim. Şu şekil gönderilmiş. Hatta şu kağıdı da alayım. Yani biraz özensiz gibi geldi bana kutu yapılış şekli. Şu şekilde gelmiş. Şimdi tek tek figürlerimize bakalım. Ee, en sonunda bir genel bir değerlendirme yaparız. Sırayla başlıyorum arkadaşlar. İlk figür Katakuri. Şöyle bir figürü göstereyim. Herhangi bir hasar görünürde yok arkadaşlar. One Piece Katakuri. Burada ben genelde böyle hani Türkiye'de çok talep olan figürleri almak istedim. Çünkü hani çok azını kendi koleksiyonuma ekleyeceğim. Diğerlerini de hani Funko sitesinde satarım diye aldım açıkçası. Şöyle göstereyim. Sabo. Bu da bu şekilde. Bir sonraki figürüm yine One Piece'ten Crocodile. Yine figürler hasarsız gelmiş arkadaşlar. Ee, yani gönderim şartına göre bence iyi. Tabi bu İngiltere sitesi arkadaşlar. Bu siteyi bilmeyenler için. Gear Gear beş Luffy. Ee, bunda şurasında ufak bir şey var ama çok büyük bir şey değil gibi. Şöyle göstereyim ben gene de kameraya. Bu da bu şekilde Gear beş Luffy. Chase olmayanını aldım bilerek. Burada Chase ve normaller ayrı satıldığı için hani Chase istiyor musunuz istemiyor musunuz? Onu seçiyorsunuz önceden. Şimdi son iki figür, son dört figürüm var da şöyle göstereyim arkadaşlar. Snake Man Luffy. Gayet güzel bir figür. Şöyle. Buraya.
Bir sonraki figür Portgas D. Ace. Bu da yüz numara. Bu reprint oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz yakın zamanda yeniden basıldı. Bunun da şu köşesinde ufak bir hasar var gibi göstereyim kameraya. Yani çok büyük bir şey değil ama e, gösterme açısından göstereyim. Hani kargolar bunlar hani böyle mi koyuldu, yolda mı oldu bilmiyorum. Çünkü çok mükemmel durumda kargolanmamış. Ya ufak tefek hasarlar var. Yani böyle büyük yırtıklar falan değil. Bir sonraki figürüm Naruto Uzumaki. Bunun chase şansı vardı. O yüzden aldım arkadaşlar. İki tane aldım bundan. Diğerini de şu an görüyorum. Şöyle göstereyim. Ve son figür de yine Naruto. Bunu gördüm arkadaşlar. Chase Naruto. Denk gelmiş. İki tane de iki tane aldım. Bir tanesi Chase'de gelmiş arkadaşlar. Biraz düşük şanslı ama bayağı sevindim açıkçası. Şöyle bakayım. Ee, şöyle bir şey şu an e, söyleyeyim arkadaşlar. Mesela şu iki figürü yan yana koyacağım. Bu sağdaki arkadaşlar boyanmış sarıya. Ne kadar kamerada belli oluyor bilmiyorum. Sarıya boyanmış ama bu saydam gibi. Glow olduğu için bunun bütün malzemesi glow malzemeden üretilmiş. Bu say şey sarıya boyanmış duruyor arkadaşlar. Bence kutu iyi iyi geldi. Chase gelmesi aslında düşük bir ihtimalde denk geldi. Çok iyi oldu. Chase'i e, satan birisi vardı hatta, görmüştüm onu. Bana şansa denk gelmesi çok iyi oldu. Diğer figürler de iyi. Ufak tefek hasarlar var. Yani şu Ace ile Luffy'de ufak tefek hasarlar var. Diğerlerinde sıkıntı yok. Ama gene de güzel bir figür şey kutuydu arkadaşlar. Bu site bu şekilde. Siz daha ürün almak isterseniz alabilirsiniz. Bu sekiz figüre tane başı altı yüz gibi bir para verdim. Yani dört bin sekiz yüz gibi bir şey toplam şurası. Tabii bayağı bekledim. Bir aya yakın bekledik bunun gelmesini. Biraz hani P T T ile geldiği için yavaş geliyor. Şimdi arkadaşlar son olarak birkaç bir şey daha söyleyeceğim siteyle ilgili. O kısma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, kutuyu açtık, bitirdik. Şimdi ben size şöyle siparişimi bir göstereyim. Siparişle ilgili siparişi annemin adına verdim. Anneme gönderdim. Adres falan gözüküyor. Çok sorun değil. Burada fiyatları görüyorsunuz arkadaşlar. Ancak vergi dahil bunlar bana altı yüz liraya geldi. Mesela şuna bir bakayım ben. Normalde kaç olması gerekiyor? Yani yüzde otuz vergi demiştik. yüzde otuzdan fazla çıkmış demek ki vergi. Çünkü bana altı yüz liraya geldiler. Hatta yüzde kırk vergi gibi bir şey mi olmuş? Aynen yüzde kırk gibi bir vergi çıkmış. Çünkü aslında kargo da bedava. Neden bu kadar çok vergi çıktı ben de bilmiyorum. Çünkü şunlar hesapladım. üç bin dört yüz burası. Bunun üstüne bir de şey geldi. bin üç yüz falan.
şey geldi. Vergi geldi. O yüzden fiyatlar bayağı arttı. Sipariş bu şekilde arkadaşlar. Kaç ürün sipariş verdim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ürün sipariş vermişim. Sorunsuz geldi. Bu sekiz yüz elli gözüküyor ama ben bunu dört yüz yirmi beşe aldım. Niye sekiz yüz elli gözüküyor bilmiyorum bu arada. Hesaplayınca da zaten sekiz yüz elli değil yani. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Site bu şekilde. Siz de bir bakın, belki hoşunuza giden bir şeyler vardır. Kargo bedavadan faydalanıp bazı güzel ürünleri iyi zamanda denk getirip alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bir de kanala abone olun arkadaşlar. Yorum yapın. Onlar da yapsanız çok iyi olur yani.